Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, lige iyi bir giriş yapan West Ham ile ligin sıradan ekiplerinden Sheffield United karşı karşıya geliyor. Ev sahibi West Ham, deplasman ekibi Sheffield United'ı ağırlıyor. Ev sahibi West Ham kadro kalitesinin de üstünde bir oyun oynuyor bana kalırsa ve ciddi anlamda güven veriyor. Deplasman ekibi ise bu senede ligde kalma mücadelesi verecek ve işi bence hiç kolay değil. Bu mücadelede ben ev sahibinin bir hayli rahat bir doksan dakika sonunda bol gollü bir maç kazanmasını bekliyorum. Tahmin M S bir Win, bir nokta beş üst oran bir nokta kırk dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.